Sevgili anne babalar, çocukların ağlaması bize ne gibi mesajlar vermektedir? Bu durumda nasıl sağlıklı bir tepki göstermeliyiz? Ağlayan çocuk iki türlüdür. Birincisi istediklerini yaptırmak için. İkincisi gerçek ağlamadır ki anlaşılmak isterler. Bu da duygusal açlıktır. Çocuk küçük yaşlardan itibaren isteklerini size ağlayarak yaptırmaya başlamış ve siz de buna ayna tutmuş vaziyette olduysanız çocuk da bunu alışkanlık haline getirmiştir. Özellikle dışarıda, alışveriş mekanlarında, başkalarının bulunduğu ortamlarda yaygarayı basarak isteklerini elde etmeye çalışırlar. Çocuğun böyle olmasının altyapısında bizim bazı yanlış davranışlarımız ve tavırlarımız vardır. Bu durumdan kurtulmak için çocuğun yaşına uygun bazı sınırlar çizmeliyiz. Ancak bu hemen olacak bir durum olmayıp sabırlı bir süreç gerektirir. İkinci durumda duygusal açlık çeken, iç dünyasında üzüntü yaşayan çocukların ağlamasıdır. Bu çocuk yaşadığı duygusal durumu ifade etmek ister. Bu çocuğu anlamaya çalışmalıyız. Çocuğa ilgi, güven ve sevgi göstererek duygusal ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmalıyız.